Şu güzelim grafiklere bir göz atın. Mükemmel dünya tasarımının farkına varın. O da ne? Robotların içerisine mi biniyoruz? Ve bu oyun mobilden mi oynanacak? Daha önce videolarımda bahsettiğim Nizhan Future'ı inceleyeceğiz. Oyunun detaylarına ineceğiz. Ne zaman çıkacağından ve nasıl bir oyun olacağından konuşacağız. Daha fazlası için beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bu videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemelisiniz. Nizhan Future çok tatlı bir oyun. Onda hepimiz okeyiz. Ama bu oyunu kim yapıyor? Tabii ki de Ubisoft. İnandınız mı? Umarım inanmadınız çünkü Ubisoft şu an böyle bir oyunu mobile port edemez. Tencent Games yayıncılığını üstleniyor ve kendi alt firması Timi'de geliştiriciliğini üstleniyor. Yani en azından daha sorunsuz bir mobil port ve Türkçe dil ihtimali bizi bekliyor. Tencent Games'in Avrupa'da Level Infinite şirketini kurması harbiden çok iyi oldu. Bizim gibi Türk oyuncuları Türkçe dil desteğine kavuşturuyor dostlar bu şirket ve üstelik bu şirketin merkezi de Türkiye olduğu için Tencent Games'in Avrupa pazarına çıkartacağı her oyunda Türkçe dil desteği görmekte çok yüksek ihtimal. Nizhan Future'a dönecek olursak oyunumuzun dünya tasarımı iki bin yetmiş bir yılında bir uzay bilim kurgu evreninde geçiyor ve birinci şahıs olduğunu az çok anladınız. Bu sonradan değişir mi? Evet, böyle bir ihtimal her zaman için var. Öncelikle yayınlanan trailer videosuna gelin beraber bir bakalım ve analizler yapalım. Daha sonra detaylı konuşalım. İlk saniyelerde oyunun çeşitli mekanlarını ve farklı dinamiklerini görüyoruz ve her sahne değişse de sanki canlı bir animasyon içerisine oturtulmuş bir karakter izlenimi veriyor. Ama daha sonra uzay gemisi kalıntısıyla etkileşime girince oh tamam her şey daha güzel olacak diyoruz. Şu ana kadar bu arada birinci şahıs bakış açısıyla ilgili bir probleminiz oldu mu? Çünkü mobil oyuncuların birçoğu birinci şahsa çok ön yargılı yaklaşıyor. Hemen sonra bir robot savaşı sahnesi geliyor ve robotlar acayip bir şekilde Titanfall ikideki mekalara benziyor. Bilmeyenler için Titanfall iki P C ve konsollar için geliştirilen hikayeli ve çok oyunculu aşırı sevilen bir oyun. Hikayesi zaten herkes tarafından takdir edildi ve insanlar mekalara karşı bile duygusal bir bağ hissetti. Çok oyunculu kısmında ise farklı türde mekalara binip farklı teknolojik silahlarıyla farklı modlarda savaşabiliyorduk. Hatta benim de kanalımda bir tane video var, izlemek isterseniz açıklamalar kısmına bırakıyorum. Şimdi Nizhan Future'da bu mekalardan ve benzeri tasarımlardan dolayı Titanfall iki mobil olarak adlandırılmaya başladı. Yani neden adlandırılmasın? Baya baya benziyor. Ama merak etmeyin dostlar, Nizhan Future aslında çok farklı bir oyun. Bu mecha savaş sahnesinde hop robotun içine atlıyoruz ve çok daha iyi bir F P P deneyime geçiyoruz. Ve oyunun bu kısmındaki aksiyonu da kesinlikle güzel duruyor. Tamam robotta değilken de ateş ediyoruz ama robottayken daha ağır saldırılar gerçekleştiriyoruz. Ve canımız daha fazla oluyor. Ve bu savaş sahnelerinden sonra ulan bunlar P V E'de dungeon falan mı dönüyor yoksa bildiğin insan versus insan P V P mi yapıyor oluyorsunuz? Ama tabii ki bu oyunda P V E ve P V P elementleri olacaktır. Şunu da unutmayın, yoğun bir hikaye anlatımı olacağını da zannetmiyorum. Zaten ilerleyen saniyelerde oyunu P V E kısmını daha detaylı görüyoruz ve bir adet yetenek kullanımı gibi bir sahne giriyor.
Ve buradan kahramanların, yani oyunda kontrol ettiğimiz karakterin özel yeteneklerinin olacağının çıkarımını yapabiliriz. Boss savaşlarının da önemli olacağını net bir şekilde söyleyebilirim ve farklı mekaniklere sahip bosslar da var. Tasarımlar gayet güzel duruyor ve fark ettiyseniz farklı silah türleri kesin olacak çünkü sniper benzeri tekli atışa odaklanan bir modeli bile bu trailer videosunda görüyoruz. Trailer'ın ilk başında gördüğümüz kalıntılara ışık saçan bir iple tutunma mekaniği aynı şekilde dungeon'larda da var. Yani bu oyunun temel mekaniklerinden birisi olabilir. Ve gerçekten bu durum benim hoşuma gitti. Yani bir yerden bir yere hızlıca kement atıp gitmek oldukça güzel. Neden olmasın? Ve şu bilgiyi de vereyim. Titanfall ikide de bir karakterin dostlar bu kement atmaya benzer kanca atma yeteneği vardı. Sonra şu renkten boğulmuş ve silahın sanki bir yetenekten etkilenmiş gibi görünen boss savaşı sahnesi de işin dozunu biraz daha değiştiriyor. Nedense bu sahne bana Helldivers ikinin boss savaşı sahnelerini anımsattı. En son olarak karşımıza çıkan yıkık bir dünya tasarımı, uzaylıların ve yüksek teknolojinin kol gezdiği harap olmuş gezegenler, zaman döngüsü oldukça iştah açıcı ve ilgi çekici görünüyor. Ama şu dev robotun hikayedeki rolünü gerçekten merak ettim. Epik bir savaş sahnesi gibi duruyor. Her şeyiyle mükemmel durduğunun ben de farkındayım dostlar ve gerçekten ben de heyecanlıyım. P C ve mobil cross platform olarak gelecek ama bu oyunun oynanış modları neler? Yani biz oyunda neyi oynayacağız? Gelin bunlardan bahsedeyim. Öncelikle geliştirilebilir dev mekalar kesinlikle olacak ve bunların özelliklerini, görünümünü veya yeteneklerini aynı ana karakterimizde olduğu gibi değiştirip geliştirebileceğiz. Tüm bunların haricinde uzay gemisi kontrollerinin ve ufak çaplı seyahatlerin olması garanti gibi duruyor. Umarım şu an sizin de izlediğiniz Starfield oyunundaki boş uzay seyahatleri gibi olmaz. Açık dünya tasarımı ve farklı gezegenler mutlaka olacaktır ve doğal olarak keşif dinamikleri de olur. Zindanların ve boss savaşlarının olacağını trailer'da bol bol gördük. Ufak da olsa mekalı veya mekasız P V P savaş sahneleri de var ki bu benim açımdan çok önemli. Ve oyun ekstra kule savunma benzeri bir P V modunun da bulunacağını aktarmış. Bu çıkarımların hepsini oyunun yayınlanan en erken ve ilk trailerından yaptım dostlar ve gerçekten etkileyici durduğunun ben de farkındayım. Ve hepinizin aklında şu soru var: biz bu oyunu ne zaman oynayacağız? Bu oyun telefonlara ne zaman gelir? Dostlar, doğruyu söylemek gerekirse arka planda Tencent Games olsa da şu an Tencent Games'in odaklandığı çok fazla proje var ve ben bu oyunun betalarının bu yıl içerisinde yapılacağını bile düşünmüyorum. Bu oyun hakkında detaylı bir şekilde bence iki bin yirmi beş yılında falan konuşacağız. Çünkü Tencent'in hangi oyunu çıkartacağını artık ben bile anlayamıyorum. Ayrıca bu oyunu hangi telefonlarla oynayacağız? Ulan bizim telefon bunu nasıl kaldıracak dediğinizde duyar gibiyim. Bu konuda çok üzgünüm ama dünyada teknoloji hızla gelişiyor ve insanlar en yeni telefonlara Avrupa ve Amerika ülkelerinde bazen çok kolay ulaşabiliyor. Ama Türkiye gibi, Hindistan gibi, Çin'in veya Brezilya'nın bazı bölgeleri gibi yerlerde maalesef teknoloji ilerlemek yerine bazen gerileyebiliyor dostlar. Maalesef bizim ülkemize göre teknoloji ve oyun sektörü ilerlemediği için bir şekilde telefonlar kaldırırsa oynayacağız, kaldırmazsa oynamayacağız. Şimdi sizi oyunun kesintisiz gameplay trailerıyla baş başa bırakıyorum. Bir bakın, izleyin, videoyu beğenin, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.